Yeni sezonda da bizim doktorumuz bizlerle beraber. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Günaydın. Yeni sezonunuz hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bereketli olsun, sağlıklı, şifalı olsun.
Amin.
Ben çok iyiyim.
Amin.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Öncelikle sizi kutluyorum. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biliyorsunuz hocam dünya evine girdi yazın.
Evet.
Hangi Temmuz muydu?
Temmuz'un 16'sı.
Temmuz'un 16'sında.
Evet.
Nice nice yıllarınız olsun inşallah.
Amin. İnşallah.
Aile çok önemli.
Herkes için hepimiz mutlu olalım. Aile çok önemli tabii ki.
Evet. Allah olmayanlara da versin inşallah.
Amin. Amin. Darısı başınıza.
<laughs> Amin hocam inşallah.
<laughs>
Şimdi sevgili anneler, çocuklarınızın okuldaki başarısını arttırmanın bazı yolları var. Biz eğitim alanından konuşmayacağız ama onların hem bağışıklığını hem de zekasına fayda sağlayacak özel önerileri burada doktor tavsiyesiyle sizlerle buluşturacağız. Gerçekten hocam çocukların beslenmesinde, daha doğrusu çocukların okul başarısında beslenme bu kadar önemli mi?
Tabii canım, olmaz olur mu? Şimdi okul başarısı deyince insanların aklına sadece ders çalışmak geliyor. Öyle değil. İyi beslenmeyen bir çocuk çok da başarılı olamaz tabii ki. Zihnin çalışması için de gıda gerekli. Okulların açılmasına az kaldı. Hatta bazı okullar açıldı.
Açıldı, evet.
Dolayısıyla biz bugünden itibaren size çocukların okul başarısını artırmak, çocukların sağlıklı yaşaması için nasıl beslenmesi gerekir, bütün bunlardan bahsedeceğiz. Ve bununla ilgili olarak hem beslenme hem takviyeler, bunlarla konuşacağız. Çocuklarda da mı takviye? Maalesef çocuklarda da takviye. Üzülerek söylüyorum bunu. Çünkü artık gıdalarla ihtiyacımız olan tüm elzem maddeleri alma şansımız kalmadı. Haliyle mecburen çocuklarda bir takım takviyeler gerekiyor. Bugün bu programda bunlardan da bahsedeceğiz. Beslenme deyip geçiyoruz Nur. Oysa ki bu o kadar basit bir şey değil. Beslenme bizim hayatta kalmamızın temelidir. Gıda olmazsa, yiyecek içecek olmazsa insan hayatta kalamaz. Gıda olmadan işte görüyoruz açlık oruçları yapanlar var. En fazla 60 gün 70 gün yaşayabiliyorlar. Su olmadan 3 gün yaşayabiliyorlar. Gıda bizim için şarttır.
Çok önemli.
Beslenme vücudumuzda üretemediğimiz maddeleri dışarıdan alma eylemidir. Çocuklar için de bu böyle. Üstelik çocukluk çağı bambaşka bir dönem. Yetişkin çağı gibi değil. Çocukluk çağında çocuk büyüyor, boyatıyor, kilo alıyor, kemikleri gelişiyor, beyni gelişiyor, pankreası gelişiyor ve tabii ki çocuğun zihinsel kapasitesi değişiyor. Değil mi? Çocuğumuzun bir konuşmayı öğrenmesi süreci var. Bebekken 12 ay sonra konuşmaya başlıyor. Tek tek kelimeler söylemeye başlıyor, yürümeye başlıyor. Düşünün, bunların hepsi 12 ila 14 ay arasında oluyor. Arkasından bu çocuk gelişmeye devam ediyor. Ergenlik çağına geliyor, ergenlik dönemini yaşıyor. Ondan sonra da yetişkin döneme ulaşıyor. Bu kolay bir dönem değil. Yetişkinliğe kadar geçen süre içinde çocuğun bütün sistemleri, vücuttaki bütün organları gelişir. Gelişme deyip geçmeyin. Evinizdeki çiçeği düşünün ya da evinizdeki yavru kediyi düşünün. Onların nasıl geliştiğini, nasıl büyüdüğünü gözlerinizin önüne getirin. Bir tohum ekiyorsunuz. Bir tohumdan kocaman bir domates çıkıyor, olgunluğa erişiyor, meyve veriyor, ondan sonra çürüyüp gidiyor. Söküyorsunuz, ertesi sene tekrar o tohumu ekiyorsunuz.
İnsan hayatının hızlandırılmış özeti gibi bu aslında. Tıpkı o bitkinin büyümesi gibi bizim çocuklarımız da büyüyor, zihinleri gelişiyor. Bugün bunları konuşacağız. Okul başarısı deyince zihinsel kapasite çok önemli.
Peki hocam, benim aklıma bir şey geliyor. Özür dilerim, lafınızı balla kestim ama.
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi bizim dönemimizde, şimdi siz kendi çocukluk döneminize bakın. Ben kendi çocukluk dönemime bakayım.
Hı hı.
Hiç bu gıda takviyeleri falan yoktu. Maşallah aklı başında sağlıklı çocuklarız.
Tabii yoktu. Evet.
Okul hayatımız da iyi.
Evet.
Geçen gün Cem Yılmaz'ın bir sosyal medyada bir videosuna rastladım.
Hı hı.
Diyor ki biz neyle büyüdük diyor. Elimizde ekmeğimiz, tarhanamız.
Hı hı.
Yani hani bize folik asit mi verdiler?
<laughs>
Bize ne bileyim hani gıda takviyesi mi verdiler?
Evet.
Ne oldu? Vermediler de ne oldu?
Sevgili Cem haklı ama atladığı bir şey var. Evet, biz çocukken böyle büyüdük ama bizim yediğimiz domates domatesti, salatalık salatalıktı. Kışın domatesi yemezdik çünkü pazarda yoktu. Domatesi kışın yerdik, domatesi yazın yerdik, kışın da kereviz yerdik. Şimdi bu farkı atlamamak gerek. Bugün aynı tohumu bulamıyoruz. Bugün aynı gıdayı bulamıyoruz. Ve bugün aynı anne yemeklerini bulamıyoruz. Bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Doğru.
Benim babam makine kimyada işçiydi. Rahmetli bir maaş alıyordu. O bir maaşla biz Kırıkkale'de bahçeli bir evde oturuyorduk. Hepi topu 100-150 metrekare bahçemiz vardı. 4-5 tane meyve ağacımız vardı. 2 tane asmamız vardı. Ve annem o bahçeyi eker biçerdi. Kümeste de tavuklarımız vardı 5-10 tane. O tavuklardan da yumurta alırdık. Annem anlatıyor geçenlerde, diyor ki 2 tane kayısı ağacımız vardı. Zerdali. Şekerpare değil, zerdali. Çekirdeği acı olur. O zerdali ağacından aldığımız meyveyle bütün aile karnımızı doyurduk, meyveye doyardık. Annem onun reçelini, marmelatını yapardı ve artardı meyve. Konuya komşuya dağıtılır, yine bitmezdi, bereketliydi. Şimdi bakın bugünkü hayatımıza bakalım. Babam bir işçi maaşıyla bunu yapabiliyordu. 4 çocuğunu da okuttu bir işçi maaşıyla. Bizim bugün İstanbul'da bunu yapabilmemiz için ultra zengin olmamız gerek. Babamın işçi maaşıyla yaşadığı hayatı biz bugün İstanbul'da yaşayamıyoruz.
Doğru.
Biz bugün artık hepimiz kutu gibi evlere tıkıldık. Biz bugün artık merada yayılmış koyunun sütünden yapılmış peyniri yiyemiyoruz. Biz artık dışarıda otlamış tavuğun yumurtasını yiyemiyoruz.
Hocam artık pazara gitmeye bile korkuyoruz yani.
Çok basit bir örnek vereyim size.
Yani
Omega 3. Omega 3 olmadan çocuğun beyni gelişemez. Omega 3 olması şarttır çocuğun öğünlerinde. Biz eskiden omega 3'ü çocukken nereden alıyorduk? Ben çocukken omega 3 diye bir kavram yoktu ki. Bilim insanları bile omega 3'ü yeni yeni farkına varmaya başlamıştı.
onu sordum işte. Eskiden hiç böyle bir şey yoktu.
Bakın omega 3 vardı aslında hayatımızda. Nerede vardı? Biz yediğimiz tereyağından, biz yediğimiz yumurtadan bile omega 3 alıyorduk. Çünkü tavuk dışarıda otluyordu.
Aa,
Omega 3 bir bitkisel yağdır. Bol bol omega 3 alıyordu bünyesine. Güneşin altında olduğu için bol bol D vitamini gelişiyordu bünyesinde. Haftada da 3 tane yumurta veriyordu ve bu yumurtanın içinde omega 3 de vardı.
hepsini alıyordum.
Bir D vitamini de vardı. Hepsini alıyorduk. Tereyağı. Çocukken çok canlı bir anım var benim. Çok canlı bir anı. Daha ufağım. 7 yaşında falanım herhalde. 7-8 yaşındayım. Ramazan günü pazardan alışveriş yapıyoruz. Babam tereyağı alacak. Ama oruç olduğu için bakamıyor tuzuna. Oğlum dedi, bak bakayım tadına, tuzu fazla mı az mı onu bana söyle.
O çocuk halimle o tereyağı tenekesinin üzerindeki kaşıkla tereyağını alırkenki kokuyu hatırlıyorum. Daha 7 yaşındayım.
Mis gibiydi değil mi?
O koku ne biliyor musunuz? Hatırlayın neydi? O tereyağları balıksı bir kokuya sahipti. Böyle farklı bir kokusu vardı. Bugünkü tereyağlarında o koku yok. O koku olsa zaten kimse beğenmeyecek, burun kıvıracak. O koku neydi biliyor musunuz? O koku omega 3 kokusuydu. O koku, tereyağının kokusu hayvan merada yayıldığı için tereyağında vardı. Hayvan merada yayıldığında o bitkilerle beslenirken doğal olarak vücuduna omega 3 alıyordu ve o omega 3'ü sütüne de koyuyordu, tereyağına da geçiyordu. Ama bugün merada yayılan hayvan sütü bulamıyorsunuz. Merada yayılan hayvan sütü olmayınca GDO'lu yemle beslenmiş tavukların yumurtalarından, ineklerin sütünden, tereyağından siz omega 3 alamıyorsunuz maalesef. Yetmedi. Şimdi sevgili Cem de bizim yaşlarımıza yakın, benden daha genç. Olabilir mi acaba bilmiyorum. <laughs> Benim yaşlarıma yakın. Şimdi Cem ve benim çocukluğumuzda biz ne yapıyorduk? Dışarıda doğal ortamda oynuyorduk. Oynarken ne yapıyorduk? Birbirimize temas ediyorduk. Temas edince birbirimize çeşitli virüsleri bulaştırıyorduk ve bağışıklığımız gelişiyordu. Bugün artık o da yok. Çocukları eve tıktık. Çocuklara spor yap diyoruz. Biz spor yapmazdık ki. Biz dışarıda oynardık. Dışarıda oynamayan çocuk, sosyalleşmeyi öğrenemeyen çocuk virüslere karşı bağışıklık da geliştiremiyor. Yetmedi. Dalından elma koparırdık. Elma yerdik. Ama bugün artık önce meyveler hibritlendi. Şeftali yetiştiricisiyle konuşuyorum. Yarma şeftali mi diyorum. Diyor ki yarma şeftali mi kaldı hocam diyor. Bilmem ne fidesi dikiyoruz. Niye bunu dikiyorsunuz diyorum. Diyor ki yarma şeftali 15 kilo veriyordu. Ama bu bilmem ne fidesi 60 kilo veriyor yılda. Bakın ne oluyor? İki ağaçta topraktan vitamin mineral alıyor. O yarma şeftali aldığı vitamini minerali 15 kilo şeftaliye dağıtıyordu. Ama şimdi bu bilmem ne fidesi aldığı vitamini minerali 60 kilo meyveye dağıtıyor. Yani meyvelerin içindeki 50 sene önce bizim çocukluğumuzda yediğimiz orana göre şeker oranı 2 kat artmış durumda. Ama meyvenin vitamin mineral oranı %70 azalmış durumda. Ha, şimdi geldik nereye? Evet, Cem'in dediği çok doğru. Biz de elimizde ekmekle büyüdük. Hatta margarin de vardı evde.
Ama hepsi
Ama annemiz tereyağı da kullanıyordu. Her gün evde yemek pişiyordu. Dışarıda yemek yemek diye bir kavram yoktu. Dışarıda ne zaman yemek yerdiniz? Dışarıda bir işiniz var. Örneğin hastaneye gittiniz. Uzun bir devlet dairesinde işiniz var. Aç kaldınız, eve gidemiyorsunuz. Ancak o zaman dışarıda yemek yerdik biz. Fakat şimdiki çocuklar tamamen hazır gıdayla besleniyorlar.
tabii.
Biz ellerine domates veriyoruz, domates değil, salatalık veriyoruz, salatalık değil. Hibrit tohumla yetiştirilmiş, tarım ilacı dolu ve 12 ay boyunca her şeyi yiyorlar.
Çok üzülüyorum gerçekten bu zamanın çocuklarına.
Gece vakti zil çalıyor, bir bakıyorsunuz kapıda bir çocukcağız, elinde bir poşet cips. Bu çocuğa da yazık. Gecenin 12'sinde motor üzerinde ekmek parası kazanacağım diye oradan oraya koşturuyor. Bakın bu beslenme şartlarından dolayı biz bugün takviye almak zorunda kalıyoruz. Eğer biz şunu yapabilsek, Annelerimizin, babalarımızın yaşadığı hayat gibi işte bağ evlerinde kendi tarımımızı yaparak pazardan aldığımız ürün de gerçek tohumla üretilmiş, geleneksel tarımda üretilmiş, tavukların yumurtası da gezen tavuğun yumurtası, inek de merada yayılıyor. O zaman tabii ki diyecek bir şey yok. Ne takviyesi? Ne gerek var takviyeye?
Hocam burada yine sizinle fikirlerimiz çatışacak tabii ki. <laughs> Diyorsunuz ya siz ekin biçin.
Hı-hı.
Tarlamız mı var hocam? Bahçemiz mi var?
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ya hocam vallahi bir şey demeyeyim, biz zor geçiniyoruz, ayı zor getiriyoruz.
Bugün <laughs>
Yani özür dileyerek söylüyorum ama
insanların çoğu gerçekten böyle ama ben size de şunu söyleyeyim. Allah nasip etti, bir çiftlik aldım Aydın'da, dağın başında. Madran Dağı'nda. Etrafta 4 tane köy var. Aşağıda ova, Yeni Pazar. Her taraf tarım memleketi. Biz çiftlikte çalışacak adam arıyoruz. Adam bulamıyoruz. Niye biliyor musunuz? Çünkü köylü artık bıkmış. Oğlum kızım benim yaşadığım hayatı yaşamasın diyor ve şehre gitsin, güvenlik görevlisi olsun, asgari ücret alsın, sigortası olsun, apartman dairesinde otursun diyor. Bakın bir tarafta asgari ücretle geçinmeye çalışan insanlar grubu ya da işsizler ama bir tarafta köyde çalışacak adam yok. Sigortasıyla, maaşıyla çalışacak adam bulamıyoruz. Bu bir tezat değil mi sizce de? Bununla ilgili bir proje geliştirilemez mi? Buradan yetkililere çağrı yapıyorum. Türkiye'nin tarım arazilerinin çoğunluğu devletimizin elinde. Gelin bunları satmayın, tapusunu falan verin demiyorum. İşsiz olan gençlere tarım kursları düzenleyelim. Adam başı 20'şer dönüm toprağı verelim, kiralayalım, kirasını ödesinler. Bunlara basit küçük o 20 metrekarelik evlerden verelim. Karı kocaysalar 40 metrekare verelim, evde 40 dönümde tarla verelim bunlara. İkişer tane koyun verelim, onar tane tavuk verelim ve bir üretim planlaması yapalım. Bizim devletimiz bunu yapabilir.
tabii bu
Tarım ürünlerini ithal edeceğimize biz kendimiz üretelim, yurt dışına da satalım, para kazanalım. Ve bunu bir proje olarak geliştirelim. Bu pekala mümkün. Niye yapmayalım bunu? Pekala yapılabilir. Bakın bugün Türkiye'de ara eleman yok. Demircinin çırağı yok. Benim berberimin 10 yıldır çırağı yok. Berber yetişmiyor, demirci yetişmiyor. Ara eleman yetiştiremiyoruz. Dozer operatörü yok. Gelin bunları bir proje haline getirelim. Meslek birliği, meslek okullarını tekrar canlandıralım. Ve bu arada da tabii ki tarımı canlandıralım. Türkiye bir tarım memleketidir. Tarım bizim topraklarımızda başladı. İlk tohum Göbekli Tepe'de ekildi. Biz tarih boyunca tarım yaptık, hayvancılık yaptık, bundan para kazandık, geçimimizi sağladık. Şimdi niye biz bu vaziyete düşelim? Niye biz yurt dışından buğday ithal edelim, saman ithal edelim? Gelin biz sağlıklı ürünlerimizi yeni geleneksel tarımla, yerli tohumlarla bir milli tarım politikası, bir milli hayvancılık politikası geliştirerek üretelim ve bir yandan da sağlığımıza kavuşalım. Çok önemli bir şey.
evet.
Bugün çocuklarımıza takviyeyi konuşuyorsak oturup bizim şapkamızı bir kenara koyup düşünmemiz gerek hepimizin.
Peki.
Niye çocuklarda takviyeyi konuşuyoruz diye.
Şimdi bu